Trabzon Milletvekili Sayın Mehmet Volkan Canalioğlu.
Neye benziyor biliyor musunuz? Bir toplantıda konuşmacı konuşuyormuş. Ve bakmış ki salonda bir kişi var. Demiş ki hemşerim sen niye duruyorsun? Sen de gitseydin de ben de konuşmasaydım deyince orada oturan demiş ki hemşerim ne diyorsun? Senden sonraki konuşmacı da benim. Şimdi sevgili İktidar Partisi milletvekillerimiz, yani bu bütçeden herhalde bir hayır beklemiyorsunuz ki buralarda yoksunuz.
Sevgili
İktidar milletvekilleri ve sevgili bakanlar buraya geliyorlar. Her şeyi günlük güneşlik anlatıyorlar. Bu niye benziyor biliyor musunuz? Her şey günlük, dört dörtlük, hiçbir şey yok. Bu şuna benziyor. Temel Reis takaya müşterileri doldurmuş ve denize atılmışlar, hava güzel. Giderken fırtına kopmuş ve müşteriler başlamışlar. Temel Reis batayruk, Temel Reis batayruk. Ses yok, Temel Reis açığa doğru gidiyor. Tekrar bağırmışlar. Temel Reis batayruk, Temel Reis batayruk. Ses yok, açığa gitmişler ve kayık parçalanmış, hep beraber kıyıya çıkmışlar. Demişler ki ya Temel Reis fırtına çıktı, biz sana batayruk diye bağırdık. Sen hiç aldırış etmeden devam ettin. Niye yaptın? Demiş siz ne diyorsunuz, ne diyorsunuz, ne dediniz? Biz dedik ki Reis batayruk, o uşaklar. Ben anladım ki keyif çatarı. Karadenizli'yi apar topar hakimin karşısına getirmişler. Hakim bakmış ki vaziyet berbat. Demiş ki ha bu ne hal? Demiş doğru diyorsun hakim bey, ahalımız kaldı ya bak kaldığımız hale. Şimdi güzel görüşmeler yapıldı, sert görüşmeler yapıldı değerli arkadaşlarım. Ama sonuç olarak elde ettiğimiz yasa ne getirecek onu da uygulasında göreceğiz.
Sayın Bakanlarım, biz
Biz bu yazılı soruları veriyoruz, soru önergeleri veriyoruz, bütün partiler veriyor. Ya bununla ilgili hemen bir şey anlatayım. Zamanın çok önemli bir siyasetçisi seçim bölgesi olan Trabzon'a geliyor. Diyor ki hemşerilerim, ben yine bu seçimde adayım. Sizden oy istiyorum. Oylarınıza talibim deyince oradaki hemşerileri, seçmenler, sayın siyasetçimiz diyor, bu sefer biz oyumuzu okur yazara vereceğiz. Ya diyor arkadaş ne okur yazara vereceksiniz? Ben bakanlık yaptım, İngilizce, Fransızca, Almanca biliyorum. Peki diyorlar seçmenler. Sen bu kadar okuma yazma biliyordun da yazdığımız mektuplara niye cevap vermedin? Şimdi değerli bakanlarımız, değerli arkadaşlarımız, bakın bunlara cevap verin. Yarın bunlara cevap vermezseniz seçmenleriniz okur yazara oy verir ve sizi sandıkta bırakır. Zaten sandıkta kalacağınız da görülmesi aşikar bir şekilde görülüyor.
madem fıkrayla başladık,
Fıkrayla bitirelim. Sanığı avukatıyla beraber hakimin karşısına çıkarmışlar. Hakim sanığa sormuş. Bu suçu sen mi işledin? Evet demiş hakim bey, ben işledim, ben yaptım, ben ettim. Peki demiş, son sözün nedir? Son sözünü söyle. Demiş ki efendim son sözüm avukatım da konuşsun. Ya evladım demiş, sen her şeyi kabul ettin. Sen her şeyi söyledin. Avukatın ne söyleyecek? Ben de onu merak ediyorum hakim bey demiş. Şimdi iki arkadaş hapishaneye düşüyorlar.
hepinize saygılar sunarım.
Aynı hücrede kalıyorlar. Bunlardan bir tanesi Karnı ağrıyor, hastaneye kaldırıyorlar, apandisit var, apandisini aldırıyorlar. Tekrar koğuşa dönüyor. 5-10 gün sonra safra kesesi ağrıyor, safra kesesini aldırıyor. 5-10 gün sonra geliyor gene ayağı ağrıyor, kangren oluyor, ayağını kesiyorlar. Daha sonra kolunu kesiyorlar derken koğuş arkadaşı diyor ki ya arkadaş sen işin kolayını buldun ha, parça parça kaçıyorsun. Ya arkadaşlar bu torba yasaları parça parça getirmeyelim.
Çok ölü olmuş.
Komutan doktor geziyor, ayağından elleri dürtüyor. Orada cevap verenlere, yani ses verenlere sedye diyor, ses vermeyenlere denize diyor. Ve bundan bir tanesine gene dokunuyor, ses vermiyor, denize diyor. Sedyeyle getirirlerken hastayı diyor ki ya beni nereye götürüyorsunuz, canlarını nereye götürüyorsunuz? Denize. Niye? Sen ölüsün. Ya ne ölüyüm, ben konuşuyorum. Ya sus diyor, sen diyor doktordan iyi mi bileceksiniz? Arkadaşlar siz de kendiniz biliniz. Sayın Başbakan'ın her söylediğinde değil, siz de kendi öz iradenizle karar veriniz ve toplumun bekleyen diğer sorunlarına da çözüm üretelim diyorum. Ve bu önergenizi desteklemenizi diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Trabzon Milletvekili Sayın Mehmet Volkan Canalioğlu.